Ayaz Müzik olarak hazırladığımız kısa ve uzun sap bağlama metot kitaplarımız çıktı. Bu ve kanalımızda yer alan tüm bağlama eğitim videolarının notalarına kitaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgiler açıklama bölümünde yer alıyor. Unutmayalım ki hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Bu türkünün eğitim videosunu daha önce kanalımızda yayınlamıştık ama şimdi tekrardan ele alalım istedik. Daha tavırlı, daha sistematik, daha düzenli bir şekilde sizlere aktaralım istedik. Hiç merak etmeyin, türküyü zevkle çalacaksınız ve kendinizi geliştirmiş olacaksınız. Bağlama metot kitabımızdan daha önce almış olan arkadaşlarımıza duyurulur. Notanın yeni hali web sitemizde yayınlandı. Kitabımızdan almayanları da videonun altındaki açıklama bölümüne yönlendiriyorum. Evet, bir portelik intro var, sonra saz, sonra da şan bölümü gelecek. Tane tane gideceğiz. Hem içerik hem de usul olarak dört dörtlük bir türkü. İlk ölçüyü okuyalım bakalım. Si la la la, si la la la, si la la la, si la la la. Bakın tam 4 kez si la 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 kalıbı geliyor. Nasıl yapacağız bunları? Karar ses kullanarak, yani orta tel si bemol ve alt tel fa natüreli, yani dördüncü perdeleri ikinci parmakla aynı anda kapatacağız. Bu arada la kararı da kapatacağız. Üst boş açıkta kalacak. İlk si'yi vuracaksınız. Notaları edinenler görecek. Hemen la notası yan tarafında da ters F, yani çekme var. İlk si'yi vurup la'yı çekme mantığıyla alacaksınız. İkinci mızrap yok. Hemen ardından da üst alt iki tane la vuracaksınız. Si la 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 şeklinde gelecek. Yani 4 tane var. 4'ü de bu şekilde. Si la la la, si la la la, si la la la, si la la la. Şimdi ikinci ölçüye geçtiğinizde iki grup halinde yine si la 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 göreceksiniz. Toplamda 6. Şimdi şurada, burada daha doğrusu bir güzellik yapacağız. Başta girerken böyle bir estantane, bir farklılık olmuş olacak. Önce çalayım, ne demek istediğimi anlayın, sonra da aktarayım sizlere.
Bakın dikkatinizi çektiyse tempo, yani hızı düşürmedim. Mızrabın gücüyle oynadım. Yani ilk başta mızrabı sakin vuruyorum. Her si'ye, si la la'ya başladığımda da mızrabı güçlendirerek gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kademe gibi düşünün. Son bir kez daha yapalım. Bakın yumuşak mızraptan sert mızraba doğru gidiyorum. Her si'de daha doğrusu güçlendiriyorum mızrabı. Güzel bir giriş olur. Yani hepsini şeklinde değil de şeklinde girerseniz bence orayı daha güzel yakalamış olursunuz. Tam 16 tane 32'lik nota geliyor. La, sol, la, si, do, re, mi, re, re, fa, mi, re, do, si, la, sol. Maşallah inci gibi dizilmiş. Üst alt mızraplarla orta tel 4. perde si bemol ve üst tel do'yu kullanacak şekilde. La, sol, la, si, do, re, mi, re, re, fa, mi, re. 12 tanesini aldım, bir daha alıyorum. La, sol, la, si, do, re, mi, re, re, fa, mi, re. Do, yani dönüşteki do'yu da orta tel 7. perdeden alacağım. Do, si, la, sol. La, sol, la, si, do, re, mi, re, re, fa, mi, re, do, si, la, sol. La, sol, la, si, do, re, mi, re, re, fa, mi, re, do, si, la, sol. Zamanla da böyle hızlanacak. Şimdi intro, yani bir porteyi nasıl aldım ben sizlere aktarayım, sonra da saz bölümüne geçelim. Bakın mızrabın gücüyle oynuyoruz dediğimiz gibi hafiften böyle yükseğe doğru. Hız aynı ama. La, sol, la, si, do, re, mi, re, re, fa, mi, re, do, si, la, sol. Tabii daha hızlı olacak da zamanla. Şimdi saz bölümüne geçiyorum. İkinci porte ölçü ölçü gideceğim. Tane tane aktaracağım. Re, mi, mi, fa, mi, re, mi, mi, re, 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 do. Burada ilk iki notamız tek tek 8'lik aşağı. Re, mi. Sonra 4-32 1 8'lik. Mi, fa, mi, re. Bakın mi vuruyorum, fa çarpıyorum. Mi vuruyorum, re çekiyorum. İki tane mi'de mızrap var. İlk mi aşağı, fa'yı çarpıyorum. İkinci mi yukarı, re'yi çekiyorum. Mi, fa, mi, re, mi. Sonunda da bir sekizlik mi var. Mi, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, mi. Hemen ardından mi, re, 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 do. Burada bakın arkadaşlar re, re, do derken ikinci parmağı fa natürele vurkaç vurkaç yapıyorum. Bayıltıyorum sesi orada. Daha tatlı olsun diye. Mi, re, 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 do. Re, re gibi çıkıyor orada sesler. Baştan gelirsek re, mi, mi, fa, mi, re, mi, mi, re, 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 do. Hızlanınca Şeklinde geliyor. Yani o aradaki mi fa mi re mi hızlanınca aslında oturuyor ama yavaştan hızlandırmak lazım. Son bir kez alalım. Re, mi, mi, fa, mi, re, mi, mi, re, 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 do diyorum ve bir ölçü daha okuyorum. Re, mi, re, re. Burada noktalı bir sekizlik var, sonra 2 32'lik var. Re, re, sol, re, sol, re, sol geliyor. Re, mi, re, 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 sol, re, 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 do. Bir daha okuyayım, biraz karışık gibi bir tek. Re, mi, re, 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 sol, re, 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 do. Dikkat. Yani re, mi, re yaptıktan sonra tek tek noktalı sekizlik re karar veriyoruz. Tek la'ya basıp bütün tellere vuruyorduk ya, işte bu. Re diyorum. Re karar vuruyorum. Hemen ardından re karardan bir tane daha var. Mızrabı yukarı hızlı vuruyorum çünkü 32'lik. Re dedikten sonra parmağı çekiyorum. Orada bir çekme işareti var. Bakın re sol çıkıyor. Re alttan vur. Hızlıca parmağını, birinci parmağını çek, sol çıksın. Orada re ve sol birbirine giriyor. Aslında yapmak istediğimiz tam olarak o zaten. Re bir tane vuruyorsunuz noktalı sekizlik. Hemen alttan bir re vurup solü çekiyorsunuz. Re, mi, re, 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 sol. Hemen ardından bir re karar daha geliyor. Burayı da alırsak oradaki tınıyı tamamlayacağız. Bakın. Re, mi, re, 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 sol, re. Bakın arada sol kayboldu gitti. Tatlı bir sol geldi orada. Ufak minik bir sol geldi. Re, mi, re, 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 sol, re. Diyoruz hemen ardından da re, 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 do. Başta yaptığımız gibi burada re'leri bayıltarak gidiyoruz. Yani vur, basmakla basmamak arasında vur kaç yaparak burada bunları alıyoruz. Yani re, mi, re, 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 sol, re, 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 do. Hemen ardından da re, mi, re, re. Bakın re karar yine geldi, bu sefer dörtlük. Si, la, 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 si, la, la, la. Notaları edindiyseniz arkadaşlar kafanızı karıştırmasın. Ney kafanızı karıştırmasın? Şu bir sapta yazılan üçlü notalar. Yani orada mesela la, la, re demiş. Üst boş la, orta tele basıyorsun, re açıkta. Yani re kararı işte solü nasıl alacağınızı gösteriyor. İkinci porta yani saz bölümünün başını toparlayalım. Re, mi, mi, fa, mi, re, mi, mi, re, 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 Do, re, mi, re, re karar dikkat. Re, sol, re, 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 do, re, mi, re, re karar. Si, la, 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 si, la, la, la. Bakın başta yaptığınız şeyler. İkinci porte bu. Şimdi üçüncü portenin 2 ve 3. ölçüsü aslında birinci portenin 2 ve 3. ölçüsüyle tıpatıp aynı. Aynı şekilde dördüncü portede geliyor. Sadece ilk ölçülerdeki girişler değiştiriliyor. 2 ve 3'ler aynı kalıyor. Bakın anlayacaksınız ne demek istediğimi. Önce birinci ölçüyü okuyalım. Sol, fa, sol, mi, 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 sol, fa, mi, re, do. Sol, fa, sol 2.32 sonra 16'lıkla devam ediyor. Sol, fa, sol, mi, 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 sol, fa, mi, re, do. Burada sol, fa, sol derken bakın arkadaşlar. İkinci ve dördüncü parmağınızı beşinci perde fa diyez 3'e geldik bu arada. Beşinci perde fa diyez 3 ve sole aynı anda kapatıyorsunuz. Kapattınız. Hemen ardından mızrabı aşağı doğru vurup parmağı burada çekip fa diyez 3 çıkartıyorsunuz. Bakın mızrabı vur. Bir mızrapta fa diyez 3 çıkar çekmeyle. Hemen ardından da parmağı sert bir şekilde çarpıp sol çıkartacaksınız. Notaları edinenler görecek. Mızrap var solde bir tane aşağı doğru. Sonra şöyle bir üçüncü sole kadar bir bağ işareti var. Yani diyor ki bir mızrapta 3 hareket yapman lazım. Yani ikisini aynı anda kapatıp mızrabı vurdum. Çek fa'yı çarp solü. Bakın bir mızrapta yapıyorum bunu. Sol, fa, sol, mi, mi. Sonra da iki tane aşağı yukarı mi, mi geliyor. Bakın. Hızlanınca da bu. Sol, sol, mi, mi. Sol, sol, mi, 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 mi. Sol, sol, mi, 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 mi. Bir daha yapıyorum. Hemen ardından da mi, mi, sol, fa. Fa natürele döndüm. Uyarıcı işaretler var çünkü. Mi, mi, sol, fa, mi, re, do. Mi, mi, sol, fa, mi, re, do. Birleştirelim ölçüyü. Sol, sol, mi, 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 sol, fa, mi, re, do. Ağırlaştırarak gelelim. Sol, sol, mi, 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 sol, fa, mi, re, do. Hemen ardından bakın ne geliyor. Re, mi, re, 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 sol, re, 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 do, re, mi, re, re. Sürpriz. 2 ve 3. ölçüler aynı. Şimdi burayı da bir toparlayalım. Sol, sol, mi, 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 sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, re. Dikkat.
İşte bu. Şimdi geldik dördüncü porte saz bölümünün devamına. Yine ilk ölçü değişik. <clears throat> Pardon. Fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, re, mi, re, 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 do. Bakın fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, re, mi, re, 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 do. Fa, sol, la. Yine fa diyez 3 var burada, uyarıcı işaretini vermiş. Birinci parmakla beşinci perdeden aldım. Fa, sol derken yine birinci parmak. La, 10. perdeye üçüncü parmak. Fa, sol, la diyorum. Sol, sol. Bakın sonra 1 ve 3. parmağımı aynı anda fa sol'e kapatıp 3 tane mızrapla. Önceki gibi bir mızrapla değil de aşağı yukarı aşağı 3 mızrapla. Fa, sol, la yapıyorum. 1, 1, 3. Hemen ardından 1 ve 3'ü aynı anda 5 ile 7'ye sol, fa, sol olarak alıyorum. Aşağı yukarı aşağı mızrap. Fa, sol, la, sol, sol, mi, re. Fa, sol, la, 1, 1, 3. 3, 1, 3. Aynı anda kapanıyor. Sol, fa, sol, mi, re. Fa, sol, la, sol, sol, mi, re, mi, re, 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 do. Bir daha. Fa, sol, la, sol, sol, mi, re, mi, re, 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 do, re, mi, re, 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 sol, re, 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 do, re, mi, re, re, si, la, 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 si, la, la, la. Şimdi size bir porte intro, 3 porte saz bölümü olacak şekilde çalacağım. Saz bölümünün 2 portesi daha var. Aslında bitmedi ama bir toparlayalım istiyorum. 2, 3 ve 4, 2 ve 3. ölçüleri aynı. Sadece baştaki birer ölçü değişiyor. Hadi bakalım. Introdan giriyoruz ağır ağır. Si la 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 si. Şimdi la sol la si do re mi re re fa mi re do si la sol re mi mi fa mi re mi mi re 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 do re mi re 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 sol re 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 do re mi re re. Dikkat, si la la si la. Şimdi sol sol mi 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 sol fa mi re do re mi re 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 sol re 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 do re mi re re si la la la. Şimdi fa sol la sol sol mi re mi re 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 do re mi re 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 sol re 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 Re, re, do, re, mi, re, re, si, la, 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 si, la, la, la. Son iki ölçüye şimdi gelelim bakalım orası da nasılmış. Aslında en kritik bölüm burası diyebilirim. Ölçü ölçü okuyup aktaracağım sizlere. Si, do, re, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, sol. Si, do, re, si, do, si, do, si, do, si, do, si. Tam 4 kez geliyor. Do, si, la, sol peşinde geliyor. Şimdi burada arkadaşlar en son si, la, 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 si, la, la, la kalıbını yaptıktan sonra ikinci parmağımızı si bemol 2'ye getiriyoruz. Burada uyarıcı işaret var. Bakın si bemolü terk ettik. Artık si bemol 2'deyiz. Dikkat edelim. Si dedikten sonra do parmağımızı çarpıyoruz. Yani serçe parmağımızı orta tel do'ya çarpıyoruz. Burada bakın şunu yapacağız. Si, do, re, si. Sadece si, do'da çarpma var. Re, si aşağı yukarı vuruyoruz. Hatta sonuncu si'yi birinci parmakla yaparsak daha güzel olur. Hazırlanmış oluruz. Bakın. Si, do, re, si. Bakın bir daha alıyorum. Si, do, re, si. İsterseniz ya da bu sondaki si'yi çarpma olarak da vurabilirsiniz. Ben mızrap yazmışım ama çarpmada yapabilirsiniz. Ama sonun ilk girişte 2, sonuncuda 1 olduğunu unutmayın. Hemen ardından da bakın arkadaşlar kararları kapatıyorum. Önce do karar. Bu arada birinci parmağımı da si'ye kapatıp hazırlıyorum. Do'yu vuruyorum aşağıya doğru. Çekiyorum, si geliyor. Bunları daha önce işledik bakın. Aynı anda kapatmış oluyorum. Do, si aynı anda kapanıyor. Vuruyorum mızrabı. Çekiyorum parmağımı, si geliyor. Zaten çekme işareti var. Do, si, do, si, do, si, do, si. Tam 4 kez do vuruyoruz. Peşine çekme si yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Yani neyden sonra? Si, do, re, si, do, si, do, si, do, si, do, si. Bakın girişe dikkat. Si, do çarpıyorum. Sonra 1 ile bağlıyorum orayı. Re, si diyorum. Do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, sol. Kararlarla gidersem daha güzel olur. Sadece do'da karar vuruyorum. Komple. Hemen ardından ikili si, ikili la, sol. Bütün tellere boş vurarak sol. Yani si, do, re, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, sol. Bir daha yapıyorum. Bakın ikinci parmakla girdim. Si, do çarptım. Re, si birinci parmakla bitirdim. Orayı başta banko kapatıyorum zaten. Hemen ardından do karar, do, si. Vur, çek. Do, si, do, si, do, si, do, si, la, sol. Kararlarla yine ilerliyorum. Son bir kez alayım burayı. Pardon, bir daha.
Hemen ardından da do, do, re, si, do, si. Bakın burada si bemole düştü. Uyarıcı işaret var. Do, do, re, si, do, si, si, la, sol ve sol. Do, do, re, si, do, si, si, la, sol ve sol. Bu si, la, sol, fa, sol'e kadar hep karar geliyoruz zaten. Sonrasında arkadaşlar yine si ve do kararları aynı anda kapatarak şunu yapıyoruz. Bakın bir mızrapla aynı sol fa sol yapmıştık ya 3. portenin başında. Aynısı, nota değişiyor. Bir mızrap vuruyorsun. Bağ işareti var. Diyor ki sana do'yu vurduktan sonra çek si olsun, hemen hızlıca vur do olsun. Bakın 2.32 1.16'lık. Bir mızrapta do do. Hemen ardından da do, do, re, si, do kalıbı geliyor. Do, do bir mızrapla re vuruyorsun alttan, si karar, sonra do karar. Do, do, re, si, do. Bir daha alıyorum. Do, do, re, si, do. Hemen ardından da si bemol karar alıyoruz. Bakın burada dördüncü perdeye geliyoruz. Orada sesi değiştirerek gidiyoruz. Hemen ardından da tek tek si, la. Bakın si, la, sol, sol. Si, la, si bemol tek tek la alıyorum. 2 ve 4. parmağı fa diyez ve sole getiriyorum burada. Önce sole mızrap vuruyorum. Hepsini bir mızrapla değil. Bakın sol vuruyorum. Çekiyorum fa. Sonra alttan bir tane sol vurup o şekilde tamamlıyorum. Yani bir mızrapta değil de aşağı vur, fa çek, solü vur. Bu şekilde. Si, la, sol, sol. Si, si, la, sol, sol şeklinde. Si, si, la, sol, sol. Bilerek detaya giriyoruz buralarda, önemli çünkü. Toparlayalım şimdi ölçü başından. Do, do, re, si, do, si, si, la, sol, sol. Bir daha. Do, do, bir mızrapla re, si, do, si bemole dön, si, tane tane, si, la, sol, sol, la, si, la, la, si, la, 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 si, la, la, la. Kritik bölge burasıydı. Şimdi bu porteyi bir toparlayalım. Haydi bakalım. İkinci parmakla gir, bire bağla. Daha ağır gelelim. Pardon. Si, do, re, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, sol, do, do, re, si, do. Şimdi si bemol, tek tek si, la, sol, sol, la, si, la. Yine karara bağlıyorsunuz. Si, la, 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 si, la, la, La. Sonra da şu geliyor. La, si, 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 si. Bakın yine kararlarla. La, si, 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 la, si, do, si, la, sol. La, si, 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 la, si, do. Buraya kadar kararlarla yapıyoruz. Burada bir de bir espri var orada arada. La, si, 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 si kararları kullandık. Si bemolden bu arada. Si, la, si, do. Noktalı 16, 32'lik 2 noktalı. Bakın si, la, si, do değil de si, la, si, do, si, la, si, do şeklinde geliyor. Yine kararlarla la, si, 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 la, si, do. Hemen ardından da tek tek si, la, sol, sol. Bir üstte yaptığımız gibi si, la, sol, sol, la, si, la, la. Şimdi ben size birinci porte intro. Sonraki porteler saz bölümü olacak şekilde çalacağım. Şan bölümünü size bırakacağım. Orayı çalmayacağım bile arkadaşlar. Çok basit geliyor çünkü 3-3,5 porte ama benzer yerler ve basitlikler olduğu gibi var. Hadi tane tane gelelim. İlk girişte mızrabı güçsüzden güçlüye götürüyoruz. Hızımız aynı. Dikkat edin. Her si'de mızrabı güçlendir. Şimdi bir daha çalayım, okuyarak olsun. Okumadan gelmeyelim. Si la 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 sol la si do re mi re re fa mi re do si la sol re mi mi fa mi re mi mi re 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 do re mi re re. Dikkat. Re sol re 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 do. Ağırlaşalım. Re si la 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 si la. Üçüncü porte sol sol mi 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 sol fa mi re do re mi re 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 sol re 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 do re mi re re si la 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 si la. Dördüncü porte fa sol la sol sol mi re mi re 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 do re mi re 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 sol re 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 do re mi re re si la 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 si la. Dikkat. Si do re si do si do si do si do si do si la sol do so re si do si bemol si tek tek si la sol sol la si la la si la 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 si la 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 si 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 la si do si la sol sol la si la la si la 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 si la la la. Buradaki son bölümü iki kez alacağız röprizli, yani la si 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 la si do si la Sol, sol, la, si, la, la, si, la, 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 si, la, la, la. Ya da tek de alabilirsiniz. Karar sizde. Ben röpriz oraya yazdım arkadaşlar. Evet. Şan bölümünü dediğim gibi hiç geçmiyorum. Gayet basit çünkü. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Uzun sap bağlama versiyonu da en kısa zamanda gelecek. Görüşmek dileğiyle. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama eğitim videolarımıza ulaşabilir ve ortadaki bağlantıya tıklayarak Ayaz Müzik Bağlama Eğitim kanalımıza abone olabilirsiniz.